Akıl hastanesinin bahçesinde sigara içiyordum. Merakımdan sanırım bir şekilde orada bulundum kendimi. Kendi halinde oldukça normal davranan, yüz çizgilerinden kulaklarında olduğunu düşündüğüm bir adamla göz göze geldik. Ben birkaç kafamı çevirsem de o gözlerini üzerimden hiç çekmedi. Kıyafetlerinden anladığım kadarıyla misafirdi orada. Hasta demeye dilim varmıyor şimdi. Önce biraz çekindim, sonra cesaretimi toplayıp küçük adımlarla yaklaştım yanına. Sigara versene dedi hemen. Sigarayı uzatırken neden buradasınız demiş bulundum. Sigarasını yaktı, tekrar gözlerini dikti üzerime. Kırpamıyordu bile. Ürktüm desem yalan olur. İyi günler dileyerek uzaklaşmaya karar verdim. Belki de yanlış bir soru sormuşumdur. Belki canını sıkmışımdır. Ya da ne bileyim adam deli işte diye geçirdim içimden. Sen neden burada değilsin diye bağırdı arkamdan. Öyle bir bağırdı ki arkamı dönmeye korktum. Cinnetle bağırır gibi. Döndüm yüzümü olduğum yerde. Yaklaşmadan baktım yüzüne. Bu sefer sesini daha yükselterek tekrarladı. Sen neden burada değilsin? Onca sahtekarın, onca vicdansızın, onca ihanetin içinde durabilmeyi nasıl başarıyorsun? Çocukların vurulduğu, çiçeklerin koparıldığı, sevgilerin harcandığı, umudun tükendiği, renksiz yapay bir dünya var dışarıda. Uyuşmadan uyum sağlayamadığım, gürültüsünden uyuyamadığım kirli, kibirli ve kaba bir dünya var. Çıkarları uğruna seni çakıyla son model bir arabayı çizer gibi çizerek binlerce insan var. Kanını emecek bir sürü vampir, sana kullanıp köşeye atılmış pis bir mendil gibi hissettirecek bir sürü katil. Sen neden burada değilsin?